Ben hakemlere bir ayrı bir parantez açmak istiyorum Sayın Hocam. Hakemlik dünyanın en zor mesleklerinden birisi.
Evet. Katılıyorum.
X takım, Y takım, hakem. Penaltı verdim. Ya VAR'dan bile penaltı mı değil mi tartışmaları var. Adamcağız bilmem kaç saniye içinde karar vermesi lazım. Hani VAR bile tartışılıyor. Şimdi Özay Hocama verdiğim kararla kötü olduysam biraz sonra Salih Hocama kötü olacağım.
Evet.
Ve şöyle söyleyeceğim. Maalesef futbol salon sporları gibi değil. Salon sporları biraz daha herhalde doğanın da vermiş olduğu, o zeminin de vermiş olduğu mücadeleden dolayı daha sert.
Biraz da kültürün diyelim biz.
İşte neyse daha sert.
Yani kültürün de diyelim tabii.
Dolayısıyla izleyicisi de ona göre ve bazen maalesef maçlarda hakemlerimize çok çok çirkin, olumsuz tezahüratlar oluyor.
Gerçekten.
Hani sinkaflı küfürler ediliyor.
Veteranlarda oluyor mu bunlar? Bu itirazlar
Veteranlardakiler de insan olduğu için onlarda da oluyor.
oluyor. Asaf Fehmi Hocam itiraz ediyor mu?
Olmaması lazım. İtiraz olur. Bakın itiraz her yerde olabilir.
İtiraz ayrı bir şey. Tabii.
İtiraz olsun. Buradan şeye geleceğim. Hakemlerimizi açtığım için hakemlik gerçekten çok zor iş. O insancık oraya çıkmış, maçı yönetiyor.
Salisede cevap verecek, karar verecek.
22 tane insan sahanın içindeki insanı memnun etmeye çalışıyor. Kulübelerde şimdi bizim orada 10'ar tane insan var. 21 kişi çıkarıyoruz. Onar onar 20-41 kişi. Yönetici, şusu busu, seyirciyi saymıyorum. Sadece saha içi ve kulübeyle beraber 50 tane insana hükmetmeye çalışıyor tek bir insan.
Takip ediyor. Aynen.
Ve yok 3 tane hakem de yani 3 kişi.
Tek hakemli mi sizin? Evet. Evet.
Orta hakemden
Sonuçta orta hakem tek bir
Evet.
bahsediyoruz.
tane. Şimdi şunu söyleyeceğim ben buradan. Hem oynayan bütün arkadaşlarıma, abilerime, kardeşlerime. Bence müsabakalar oynanırken kendinizi o hakemin yerine koyun. Bu bir. İkincisi o hakemi kendi çocuğunuz olarak görün. Üçüncüsü o hakemi kendi evladınız olarak görün, kardeşiniz olarak görün. Size gelip bir küfür edilse, burada bakın kameraya özellikle bakıyorum, gözünün içine kameranın. Size gelip küfür edilse, size gelip üzerinize yürünse, size gelip fiziki müdahalede bulunulsa ve teşebbüs edilse. Hayır, bunların hepsi sildim. Yolda yürüyoruz. Gelip size ağzından birisi küfürlü bir şey kaçırsa ne yaparsınız?
Evet.
Ne yaparsınız? Kan gövdeyi götürür. Yahu o sahaya çıktığın zaman sana bu hakkı kim veriyor hakeme küfür etmeyi? Fiziki olarak üstüne yürüme hakkını kim veriyor? Bakın bunlar çok yanlış şeyler. Hiçbir şey böyle kötü niyetle, kötü konuşarak çözülmez. Onlar hata yapmıştır, görmemiştir.
Futbolcu hata yapmıyor mu?
Kasıtlı kimse, onu söyleyeceğim.
Teknik direktör hata yapmıyor mu? Hepsi hata yapıyor.
Sayın Hocam kasıtlı gidip de kimse, hakem bunlar ya.
Tabii ya. Bir de çok çabuk yani o pozisyonu görüp karar vermek zorunda.
Kasıtlı penaltı vermez, kasıtlı offside'ı görmez. Ya hata yapmıştır. Kusur ya, kusurla yapıyorlar bunu. Onun için benim buradan öncelikle Trakya Veteranlar Masterlar Federasyonu'ndaki bütün oyuncu arkadaşlarımdan, abilerimden, kardeşlerimden isteğim. Lütfen Hakemlerimize, çoğu bizden küçük zaten onların. Kardeşlerimize lütfen yardımcı olalım.
Yardımcı olalım.
Hakemlik mesleği çok zor. Bu hakemiyle, oyuncusuyla, seyircisiyle, yönetimiyle bir spor. Hiçbirinin birbirinden bir üstünlüğü yok, eksiği de yok. Onun için onlara yardımcı olalım. Hakemler bizim için çok önemli. Onların güvenliği de, saygınlığı da, onuru da bizlere emanet. Ve bize yakışmayacak şeyleri yapmayalım. Buradan ben bu mesajı da vermek istedim.
Güzel mesaj verdiniz başkanım.
Gökhan Aysel.